Ama bilmiyorum bu akciğer kanseri için akıllı ilaç tedavisi nasıl uygulanıyor ya da yapılıyor mu şu an?
Evet. Metastatik akciğer kanserlerinde bu moleküler testleri yapıyoruz. En çok yararlanan grup da akciğer kanseri hastaları.
Hı hı.
Ama işte tümörün tipi önemli burada. Hani onların da majör küçük hücreli ve küçük hücreli dışı grupları var.
Evet.
Daha çok faydalanan grup küçük hücreli dışı grup. Özellikle adenokanserler. Onlarda mutasyon oranları daha yüksek ve ilacı olan mutasyonlar onlar.
Hı.
O yüzden hani akciğer kanseri deyince böyle bir yıkım yiyor insan ama en iyi senaryo burada hani adenokarsinom çıkarsa bir umutla testleri yapıyoruz.
Evet.
Her adenokarsinomda da yok yani. Ama özellikle sigara içmeyen, işte kadın cinsiyet, bunlar da daha bir işte şey yapıyoruz.
Hı hı. Artı yönde mi?
Umutla yani mutasyon da buluyoruz genelde.
Evet.
Şey arttıkça burada da bir teknik var. Bir ciddi bir teknolojik gelişme var. Yani biz 2015'ten beri yapıyoruz mutasyon testlerini.
Hı hı.
İlk yaptığımız PCR yöntemiydi. PCR'la daha kısıtlı genom bölgelerine bakabiliyorduk. Şimdi yeni nesil dizileme yapıyoruz. Diyorum ki yani o at arabasıysa bu jet. <laughs> Turbojet yani çok kim bilir bir 5-6 yıl sonra daha ne tetkikler gelecek, teknikler gelecek.
Kesinlikle.
Baktığınız genom bölgesi arttıkça bir şey bulma şansınız da yükseliyor. Bir de yayın arttıkça, ilaç arttıkça aramanız gereken bölgeler de o yüzden artıyor zaten. Yoksa burada yüzlerce yürüyen çalışma olmasa, insanlar bunu araştırmasalar, herkes bunun genetik farklılıkları da var.
Hı hı.
Yani melanom diye bir deri kanseri var mesela. İşte onun Türkiye'nin güneyiyle kuzeyindeki mutasyonları farklı, oranları farklı. Yani çünkü güneş etkisi diye bir şey var. Güneş etkisinin neden olduğu bir mutasyon var. Onun da bir ilacı var. Şimdi Adana'daki melanomla Trabzon'daki melanom aynı değil. Bu da çok doğal bir şey. Ya da biz çok heterojen bir genetik sahibiz. Hani göçmen ataları, değil mi?
Evet.
Göçen insanlarız. Burayı yurt edindik.
Hı hı.
Anadolu bizim memleketimiz ama sonuçta heterojen bir genomumuz var. Bu bizim mesela işte şeyle Kuzey Avrupa ile ya da Japonya ile aynı oranlarda değil tümörlerimizin mutasyon oranları.
Bu çevresel faktörler, yaşama şekli belki de yeme içme ki bunlara uygun ilaç yapımı da bir o kadar da.
Hepsi etki ediyor. Evet, hepsi etki ediyor. Şimdi o yüzden ilaç çalışmaları planlanırken bu ırksal farklılıkları katarak yapmaya çalışıyorlar. Çünkü bu sefer yan etki şeyleri değişiyor, profilleri değişiyor, etki etme mekanizmaları değişiyor.
Evet. Evet.
İlacı yapanlar zaten bunları düşünerek yapıyorlar. O yüzden ilaç çalışmalarına biz de merkez olarak da katılıyoruz. Hani onkologlarımız genelde irtibata geçiyorlar. Patoloji ayağında biz de tümör dokusu temin ediyoruz ilaç çalışmaları için.
Hı hı.